Bizim insanımızda şöyle bir düşünce var. Ben bir şeye başladığım zaman diğer her şeyi bırakacağım. Hayır. Bu tekniği özellikle çalıştığımda kafayı kaldırıp bir bakıyorlar ve şey diyorlar, makine mi çalışıyor, bu ne böyle diye. İnsan vücudunda meridyenler var. Ve bu meridyenlerin her bir parçası ellerde, ayaklarda, kulaklarda ve yüzde toplanıyor. Öyle bir nokta ki insan vücudundaki bütün enerji dengesini sağlayıp aynı zamanda kan akışını sağlayan bir nokta ve ben o noktaya her seans sonunda dokunduğumda olmaz olur mu? O kadar çok teknik var ki yani hem kendi arkadaşlarım arasında bazen hayretle izliyorum ve onları izlerken çok şaşırıyorum. Başladığı zaman problemleri çok fazla olan bir çocuktu. Felç hikayesi vardı ve şu anda Gökmen bir de dördüncü kattan düşme hikayesi olan bir danışanım vardı. Siyatik siniri tamamen yanmıştı ve ben ona düzenli çalışma yaptım. Doktoru şey demiş ona.
Esra Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bugün çok önemli aslında masaj konuşacağız, refleksoloji konuşacağız. Bunlar insanları böyle terapi gibi gelen, hatta terapi de deniyor zaten değil mi? Bunları konuşacağız ama ondan önce sizin başlama hikayenizi çok merak ediyorum. Nasıl girdiniz bu sektöre, masaja nasıl başladınız? Dinleyelim mi biraz?
Yani şöyle, aslında benim başlama hikayem çok uzun ama özet geçmek istiyorum. on sekizli on dokuzlu yaşlarımda başladım. on yıldır bu sektördeyim. Kendimi bu alanda geliştirip ilerlemeye yönelik şeyler yaptım. Ve bunun dışında da başka eğitimler de aldım. Bu eğitimleri alırken aynı zamanda eğitim vermeye başladım. on yıldır devam ediyorum.
Harika. Peki ne oldu da başladınız? Birisi senin ellerin ne güzel dert görmesin falan mı dedi, dokundunuz, bir şey mi oldu?
<laughs> Ya aslında öyle değil de tamamen sürpriz oldu. İş ararken kendimi bu işin içerisinde buldum.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Bu alanda buldum. Sonra yeteneğim olduğunu keşfettim ve bu alandan devam ettim. En çok felçli hastalar üzerinde, işte otizmli çocuklar üzerinde, engelli bireyler üzerindeki etkilerini gördükten sonra devam etme kararı aldım. Çünkü onların o üzerindeki etkilerini gördükçe, onların mutluluklarını gördükçe aslında bu alanın çok özel bir alan olduğunu ve kendini geliştirdiğin zaman çok güzel yerlere gelebileceğini düşünerek hareket ettim ve bu şekilde de hep devam ettim.
Peki e, şimdi felçli olması, hastaların yatalak olması, zor durumda olmaları çok önemli. Bu terapinin nasıl bir desteği var insan sağlığına, bedenine?
Şimdi şöyle, hem fizyolojik hem psikolojik faydaları var. Fizyolojik anlamda dolaşım bozukluğu, ödem, işte vücuttaki laktik asit birikimini engellerken dolaşımı düzenleyerek vücuttaki hücre üretimine, hücre yenilenmesine yardımcı oluyor bu uygulamalar. Aslında hareket kısıtlılığı olan bir bireyin düzenli aralıklarda alması gereken bir uygulama. E, psikolojik olarak da endorfin, melatonin seviyesini arttırdığı için otomatikmen zaten ne yapıyor? Kişi mutlu olmaya başlıyor. Vücudundaki stres seviyesini azaltıyor. Hem stres azalıp hem de